Hello, hello, hey, wow, day four. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you <clears throat> when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Bu phone guy. Daha demin dinlediğiniz ses kaydı Phone Guy'a aitti ve onun son ses kaydıydı. Maalesef bizim aksimize geceyi tamamlayamayıp birileri tarafından saldırıya uğradı, bir animatronik tarafından. Ama ona tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. İşte bu videoda ona bir teori uyduracağız. Çünkü phone guy gerçekten bu teoriyi hak ediyor. İlk şüphelimiz Freddy. Çünkü ilk şüphelinin Freddy olmasının sebebi Phone Guy'a saldırmadan önce arkadan gelen melodika. Bu Freddy'nin elektrikler bitince saldırdığı an çıkan ses. Ama bir sorun var. Elektrik gitme sesi çıkmıyor. Sadece Freddy'nin melodikaları duyuluyor. Yani bu durumda Freddy'nin olma ihtimali biraz işte. Tam kesin değil. İkinci şüpheli. İkinci şüphelinin Foxy olmasının sebebi phone guy konuşurken sürekli arkada bir kapıya vurma sesi gelmesi. Ve bilin bakalım kim kapıya vurur? Evet, Foxy. Koridorda koşarken siz kapıyı kapattığınızda kapıya vurur gider. Ama kapıyı açacak kadar güçlü değildir Foxy. Kapıya vurur ve gider yani. Kapıyı açamaz. Yani bu yüzden ikinci şüphelimiz de Phone Guy'ı öldüren kişi değil. Üçüncü şüpheli Bonnie. Bonnie'nin gelmesi biraz mantıksız olur çünkü zaten sol kapı kapalı. Orada Foxy'nin kapıya vurduğunu duyuyoruz. Kapalı olduğu için kapıya vuruyor. Bu yüzden Bonnie gelemez. Yani gelecek olan tehlike sağ tarafta olabilir. Yani dördüncü şüphelimiz Chica. Chica olma ihtimali daha yüksek çünkü sağ kapıdan gelebilir. Ve biliyorsunuz ki biz kameraya bakarken odaya biri girdiğinde bir ıkınma sesi gibi bir şey çıkar. Ve o ses çıkıyor. Chica genellikle böyle olunca, böyle Chica geldiğinde genellikle bu ses çıkıyor ve sesi isterseniz bir daha koyun buraya, dinleyin. İşte bu sesi genellikle Chica jumpscare atmadan önce kullanıyor. Biz kameraya bakarken o ofise biri girdiğinde bu ses çıkıyor. Yani Chica olma ihtimali diğer robotlara göre daha yüksek.
Beşinci ve son şüpheli Golden Freddy. Golden Freddy oyunun mekaniklerini pek takmaz ve siz kapıları kapatsanız bile içeri girebilir. Ve bu yüzden 5. şüpheli Golden Freddy olabilir. Çünkü Phone Guy kapıları kapattığında Golden Freddy içeri girip ona jumpscare atmış olabilir. Böylece Phone Guy'ı Golden Freddy öldürmüş olabilir. Şimdi son kısma gelelim. Kim Phone Guy'ı öldürdü? Elediğimiz 3 şüpheli var. Freddy, Foxy ve Bonnie. Bunlar elediğimiz animatronikler. Geriye kalan son 2 şüphelimiz var. Chica ve Golden Freddy. Bunlardan hangisinin Phone Guy'ı öldürdüğünü yorumlara yazabilirsiniz. Benden bu kadardı. Daha fazla FNAF teorisi istiyorsanız aşağıda yorumlara yazın ve videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Ve son olarak Phone Guy'ın ses kayıtlarını aldığım kanalın linkini aşağı bırakacağım. Siz de linke tıklayıp Phone Guy'ın tüm ses kayıtlarını dinleyebilirsiniz. Zaten Türkçe dublaj olduğu için benim de videomda çok işime yaradı. Neyse, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.